Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sütü kestirerek katı bir peynir hazırlayacağım. Bunun için öncelikle ocağımın altını yaktım ve sütümü ocağa koydum. Şu an tam kaynama öncesi ısıda. Tam bu aşamada öncelikle limon suyumu, daha sonra sirkemi ekleyeceğim. Ve yavaş yavaş kesilmesini bekleyeceğim. Yaklaşık 25 mililitre limon suyumu ekliyorum öncelikle. Önce bir karıştırayım. Yavaş yavaş kesilmeye başlayacak. Daha sonra ardından 50 mililitre üzüm sirkesini ekliyorum. Elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ve kaynamaya başladıktan sonra bir 10-15 dakika, sanırım ben 10 dakika bekleteceğim. Altı açık. Kesilmesini bekleyeceğim. Daha sonra öncelikle süzgeçten geçireceğim ve süzülecek. Daha sonra temiz bir tülbenti alıp 3-4 saat o şekilde süzülmesini bekleyeceğim. Ama bu aşamada mutlaka üzerine ağırlık koymamız gerekiyor şeklini alması için. Eğer katı peynir sevmiyorsanız veya daha sürülebilir sıvı peynir istiyorsanız birazcık sıvı yağ ve bu kesilen lor peyniri ile birlikte blenderdan geçirdikten sonra krem peynir elde edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş kesilmeye başladı. Ama henüz kaynaması ısına ulaşmadı. O yüzden ben kaynamasını bekliyorum. Dediğim gibi kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika daha kaynatacağım. Çok da vitamin değerinin kaybolmasını istemiyorum. Çünkü önceden de zaten kaynatmıştık. Bu arada sütüm kesilirken ben birazcık peynir altı suyundan bahsetmek istiyorum. Süzdürdükten sonra elde ettiğim peynir altı suyunu kesinlikle dökmüyorum. Bir kısmını peyniri saklamak için salamura yapıyorum. Bir kısmını da çiğ olarak içiyorum. Bağışıklığı güçlendirdiğini okumuştum. Daha öncesinde araştırmıştım. Bunun dışında poğaçalara, keklere bile katılabiliyormuş. Aynı zamanda peynir altı suyundan makarna yapımını görmüştüm. Gerçekten çok lezzetli oluyormuş ama henüz bunları denemedim. Kesinlikle o yüzden peynir altı suyunu dökmeyin. Mutlaka değerlendirilecek bir alan bulunur. Peynir altı suyundan cilt maskesi bile yapabilirsiniz. Cildinize sürdükten sonra yaklaşık 10 dakika bekletince yıkarsanız güzel sonuçlar veriyor gerçekten. Bu arada sütüm yavaş yavaş kaynamaya başladı. Ve ben bu dakikadan itibaren yaklaşık 10 dakika bekleyeceğim. Gördüğünüz gibi kesilmesi bu aşamada. Daha sonra hemen süzgece alacağım. O aşamayı da 10 dakikalık süre doldu. Şimdi ben hemen ocağın altını kapatıp tülbentten süzdüreceğim.
Bu aşamada tencereyi sıyırdıktan sonra hemen tülbenti kapatıp üstüne ağırlık koyacağım. Ben altta biriken peynir suyunu hemen başka bir tencereye koydum ve üstüne ağırlıkları yerleştirmeye başlıyorum. Böyle bir kase koydum. Üzerine tencere koydum. Üzerine şöyle su ekleyeceğim. Hemen biraz daha su alıyorum. En üzerine küçük bir borcam koyuyorum. Ve bu iki taşı koyuyorum. Bunlar köyümüzün taşları. Şimdi bu şekilde yaklaşık 3-4 saat bekleteceğim. 4 saatin sonunda açacağım. Bakalım nasıl olmuş peynir. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir peynirimiz oluştu. Şimdi bir de bunu şöyle dilimleyelim. Peynirimi dilimledim. Şöyle dokusunu yakından göstereyim. Gerçekten çok güzel olmuş. Şimdi ben bu kavanoza birazcık tuz ve peynir altı suyu, biraz da peynir altı suyu ekliyorum. Daha sonra kavanozuma peynirleri tek tek atacağım. Bir su bardağı da normal su ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi peynirim hazır. Eğer denerseniz lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim.